Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalarda sizlere sürdürülebilir hayvancılık hareketi ile alakalı neler yaptığımızı anlatmaya başlamıştık. Birinci videoda Avrupa'da neler yaptığımızı, Avrupalıların bu yüksek süt verimlerini alabilmek için neler yaptığını kısacası başlıklar halinde değinmeye başlamıştık. Hemen ardından gelen ikinci videoda ise neden Asaf koyunuyla bu yolda yürümeye karar verdiğimizi detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Şimdi bu hafta üçüncü videoyla bu koyunlardan bin litre sütü nasıl alabiliriz ona değinmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi videonun detaylarına girmeye başlayalım. Süt verimini etkileyen iki önemli parametre vardır. Bunlardan birincisi genetik, ikincisi ise beslenme. Peki nedir genetik? Hayvanın değiştirilemez sabitleridir genetik. Soyunda gelen, D N A'sında gizli olan karakteridir genetik. Nedir genetik? Hayvanın göz rengidir, yapağı yapısıdır, rengidir, süt verimidir, et verimidir. Bunların tamamı onun D N A'sında kodlanmış, değiştirilemez sabitleridir arkadaşlar. Unutmayın, tekrar altını çiziyorum. Bir hayvan üzerindeki genleri, D N A dizilimini değiştiremeyiz. Onun genetik kapasitesi neyse genetiği odur arkadaşlar. Peki örnek verelim. Hayvanın genlerinde, genetiğinde dört yüz litre süt verebileceği kodluyken biz ondan ne yaparsak yapalım bin litre süt alabilir miyiz? Kesinlikle hayır. Genetik hayvanın maksimum sınırlarını belirler. dört yüz litre süt verim genetik kabiliyeti olan bir koyun kesinlikle ve kesinlikle altı yüz litre, bin litre süt veremez. Peki genlerinde bin litre süt verimine uygun bir kodlama varsa bu hayvan her halükarda bin litre sütü verecek midir? Hayır tabii ki de. İşte o zaman da bakım ve besleme koşulları devreye girecek. İşte bizim bu hafta özellikle üzerinde durmaya çalışacağımız mevzu besleme olacak. Çünkü hayvanın genetiğini değiştiremiyoruz. Bu konuyla alakalı yapmamız gereken en önemli şey mutlaka ve mutlaka eğer koyunlardan sekiz yüz litre bin litre süt almak istiyorsak genetik kabiliyeti sekiz yüz litre bin litre sütü vermeye uygun olan koyunları alacağız. İşte biz bunun için yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde Avrupa'dan sekiz yüz bin litre genetik kapasiteye sahip koyunları ülkemize getirdik ve bundan sonra da isteyenlere getirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim beslemeye. Bu kabiliyette, bu genetik yapıda koyunlarımız var. Bunların doğru beslenmesi lazım. Besleme doğru yapıldığında hayvanın genetik kabiliyeti neyse onun maksimumuna kadar çıkıp o litrelerde sütü alabiliriz. sekiz yüz litre genetik kabiliyeti varsa sekiz yüz litre sütü alabiliriz beslenme vesilesiyle.
bin litre genetik kabiliyeti varsa bin litre süt alabiliriz. Ama eğer beslenmeyi yanlış yaparsak işte o zaman hayvanın genetik kabiliyetinin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Biz üç yüz litre dört yüz litre sütü zor alırız arkadaşlar. İşte bu hafta beslemede yaptığımız hatalara değinmeye çalışacağım. Peki nedir bu beslemede yapılan hatalar? Aslında herkes beslemeyi bir şekilde doğru yaptığını sanıyor. Çünkü beslemede yapılan hatalar çok uzun vadede ortaya çıkıyor. Eğer çok büyük bir beslenme hatası yaptıysanız anında kendisini belli ediyor. Birden süt verimi düşüyor, döl verimi düşüyor. Diyorsunuz ki eyvah, beslenmede bir hata yaptık, bir problem var. Ama doğruya en yakın yapılan yanlışlar, doğru sanılan yanlışlar etkilerini bir yıl sonra ortaya çıkartıyor. Siz yeminizi yediriyorsunuz, beslemenizi yapıyorsunuz. Hayvanlarınız gayet güzel, istediğiniz sınırlarda. Yani çok tatmin etmese de sizi memnun edecek miktarlarda süt veriyor. Ama siz daha sonrasında bir sonraki sene süt veriminiz aşağı düşmeye başlıyor. Karaciğer problemleri yaşıyorsunuz. Döl veriminde sıkıntılar var. İkizlik oranlarınız düşüyor. Tamamı beslemeyle alakalı. Ondan sonra diyorsunuz ki ya bir problem var ama işte o zaman hatanın beslenmeden olduğunu anlayabilmek çok zor. Çünkü hata bundan bir sene önce başladı. Yavaş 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 birike birike bu noktaya geldi. Bu sebepten ötürü diyorsunuz ki ya beslenmeden olsaydı problem o gün ortaya çıkardı. Bugün ortaya çıktığına göre beslenmeyle alakalı değil. Çünkü bir senedir aynı şeyi veriyorum diyorsunuz ve beslenmeden hiçbir şekilde şüphelenmiyorsunuz. Biz sanıyoruz ki besleme dediğimizde şu kadar litre süt almak için, bu kadar litre et almak için hayvana şu kadar protein, bu kadar enerji günlük olarak verirsek onun ihtiyacını karşılamış oluruz. Doğru bir besleme sağlamış oluruz. Tüm dünyada böyle yapılıyor gibi görünüyor ama öyle değil. Bakın arkadaşlar, bir beslenme dediğiniz zaman sadece enerji ve protein oranları değildir. Öncelikle hayvanın canlı ağırlığı üzerinden günlük kuru madde ihtiyacı hesaplanarak rasyon buna göre dizayn edilir. Arkasından tabii ki de enerji ve protein dengeli olacak. Ne fazla olacak ne eksik olacak. Ama peki sindirilebilirlik oranlarını hiç düşündünüz mü? Sindirilebilirlik oranlarını hesaba kattınız mı? Maalesef katmadık. Peki onu kattık. Bu besleme neticesinde rumende oluşması gereken optimum pH hesaplandı mı? Peki rasyonun rutubet oranının kesinlikle ve kesinlikle yüzde elli ve üzerine çıkmaması gerektiğini göz önünde bulundurdunuz mu? Kaba yem kesif yem oranına baktığınızda ağırlığın kaba yemden yana olması gerektiğini hiç hesaba kattınız mı? Peki ya kalsiyum fosfor dengesine ne oldu? Harıl harıl çalışan karaciğerin sağlıklı ve rahat bir şekilde çalışabilmesi için, onun bakımları için gerekli olan enzimler rasyonun içinde bulunuyor mu? Peki ya vitamin mineral oranları ne durumda? İhtiyaçlarını karşılıyor mu? Yoksa fazlası var, vücuttan atamıyor ve bu onda büyük bir sıkıntıya sebep oluyor mu? Ya pH'ı?
Oluşturulan rasyon neticesinde rumende oluşan pH değeri optimum değerlerde mi? A D L, N D F oranları hiç göz önünde bulunduruldu mu? Bakın dikkat ettiyseniz o kadar çok değerden bahsettim ki bütün bunların tamamı çok çok önemli. Eğer siz bin litre süt almak istiyorsanız tabiri caizse Formula birde yarışıyorsunuz ve Formula bir aracına biniyorsunuz. İşte onun garajda gördüğü o ince hassas bakımların hepsini yapmak zorundasınız. Aksi takdirde daha ilk turda sizi yolda bırakacaktır. Eğer siz koyununuzdan elli yüz litre süt istiyorsanız hayvanınızı meraya gönderin. Kapattığınız zaman da biraz arpaydı, biraz samandı, yoncaydı verdiğinizde elli yüz litre sütü alırsınız. Eğer üç yüz dört yüz litre süt almak istiyorsanız o zaman yemini kullandığınız fabrikanın besleme uzmanı gelir, size bir rasyon hazırlar, fabrikadan da yemi alırsınız. Yaklaşık üç yüz dört yüz litrelerde süt alırsınız. Ha bu birinci sene biraz daha yüksek, ikinci sene biraz daha düşük, ondan sonraki sene biraz daha düşük. Neden diye cevap ararsınız, bulmakta güçlük çekersiniz işin açıkçası. Ama siz eğer bir koyundan sekiz yüz litre, bin litre süt almak istiyorsanız, karlı bir şekilde bu hayvancılığı yapmak, bu hayvancılıktan güzel para kazanmayı düşünüyorsanız o zaman az önce bahsettiğim bütün rasyon kriterlerine tek tek uymanız lazım arkadaşlar. Aksi takdirde Formula birde yarışamazsınız. Eğer Formula birde yarışacaksanız onun için gerekli olan aracın bakımlarının nasıl yapılması gerekiyorsa aynı şekilde koyunlarınızın da bakım beslemesinin o standartlarda olması lazım. Bakın çok ilginç bir konuya değineceğim. Daha basit anlaşılır olabilmesi için aslında bambaşka bir yerden yaklaşacağım olaya. O da şu. Yaratılmış olan bütün canlıların şöyle bir içgüdüsü vardır. Vücudunda ihtiyacı olan madde neyse, bu vitamin, mineral olabilir, enzim, protein olabilir, hepsi. Canlının canı onu çeker. Örneğin hiç başınıza şu gelmedi mi? Ya bugün bir balık olsa da balık yesek. Bu aralar canım çok balık istiyor. Neden biliyor musunuz? Emin olun balığın içerisinde bol miktarda bulunan ya A vitamini ya D vitamini ya çinko, demir, fosfor, magnezyum gibi balıkta zengin bulunan elementlerden bir tanesi vücudunuzda eksilmiş demektir. Eğer balığı bulamazsanız vücudunuzda eksilmiş olan o maddenin içerisinde bol miktarda bulunduğu başka bir besini canınız çekecektir. Aslında siz hiçbir zaman balığın içerisinde bol miktarda demir olduğunu ve vücudunuzda demir eksikliği olduğunu bilmiyorsunuz. Ama bu tamamen içgüdüsel olarak gerçekleşiyor. Daha önceden balığı yemiş olan bünyeniz, sindirim sisteminiz bunun balıkta bol miktarda olduğunu biliyor. Eksiğinin farkına veriyor ve beyne sinyal gönderiyor ve sizin de canınız onu çekmeye başlıyor. Sebebini bilmiyorsunuz ama içerideki mekanizma bunu biliyor. Şimdi dönelim hayvanlarımıza. Onlara bir rasyon hazırlıyorsunuz ve her gün aynı şeyi veriyorsunuz. Eğer bunun içerisinde ufacık bir şey eksikse sizin canınız onu isteyip onu gidip bulup yiyebiliyorken koyunlarınızın canı onu istese de onu gidip bulup yiyemiyor. Dolayısıyla bu eksiklik birikmeye başlıyor. Günlük alması gereken miktar o besin maddesi için neyse, misal vererek söylüyorum, bir gram her gün eksik alıyorsa ilk bir gün İkinci gün, birinci ay, ikinci ay, beşinci ay bu eksiklik bir problem oluşturmayabilir. Ama bir yılın sonuna vardığında o eksiklik inanılmaz derecede büyüklüklere ulaşıyor ve dolayısıyla hayvanda ciddi problemler ortaya çıkmaya başlıyor. İşte az önce de anlattığım gibi eksiklik o gün ortaya çıkmadığı için problemin oradan kaynaklandığını anlayamıyorsunuz. Ama aslında problemin bütün tamamı, özü beslenmede yatıyor. Bakın çok çarpıcı bir şey söyleyeceğim. Bir işletmenin giderlerinin en büyük kısmını beslenme oluşturur. Aynı zamanda da sorunlarının da en büyük kısmını beslenme oluşturur. Gelir kaynaklarının da oluşmasında en önemli etmen beslenmedir arkadaşlar. Yanlış yapılan bir beslenmeyle hem maliyetlerinizi yükselttiğiniz gibi hem de verimlerinizi baltalayabilirsiniz. Doğru yapılan bir beslenmeyle ise süt veriminizi, et veriminizi, döl veriminizi, kuzu veriminizi mevcutun çok çok üstüne çıkararak inanılmaz karlı bir işletme haline gelebilirsiniz. İşte bu sebepten ötürü beslenme çok önemli. Ama maalesef burada hadi arkadaşlar doğru beslenmeyi formülize edelim. Şundan şu kadar, bundan bu kadar verdiğinizde beslenmeyi doğru bir şekilde gerçekleştirmiş olmuşsunuz diyemiyorum. Çünkü beslenmede o kadar çok kriter var ki örneğin hayvanınızın kaç kilogram olduğu, yaş grubu, gebelik dönemi, gebe mi, boş mu, koç katımında mı, gebeliğinin son dönemi mi, başları mı, kuzu var mı altında yok mu, kaç litre süt veriyor, kaç yaşlarındaki bir hayvandan bahsediyoruz, verim ömrünün neresinde, bütün bunların bilinmesi lazım. Üstüne yetmez. Soğuk bir iklimde mi yaşıyor, sıcak bir iklimde mi yaşıyor, bulunduğu ortam nasıl, sıcaklığın ayrı etkileri var, soğuğun ayrı etkileri var. Belli miktarda düşen hava sıcaklığının, soğukluğunun da hayvanın enerji ihtiyacını arttırdığını unutmayın. Dolayısıyla ben burada sizlere şu an şundan şu kadar, bundan bu kadar verdiğinizde doğru besleme yapmış olursunuz maalesef diyemiyorum. Çünkü o kadar çok etken işin içine gire-, giriyor ki her işletmede bu düzen, bu sistem, bu rakamlar değişiklik gösteriyor. Bir işletmenin doğruları sizin doğrularınız değil, sizin en büyük hatalarınız olabilir. Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. İşte biz geçen sene bugünlerde başlatmış olduğumuz bu sürdürülebilir hayvancılık hareketiyle hedeflediğimiz şuydu. En yüksek genetik kapasiteye sahip koyunları ülkemize kazandırabilir miyiz? Evet, bugün kazandırdık ve bundan sonra da kazandırmaya devam edeceğiz. Peki bu koyunları doğru besleyerek onlardan bin litre süt sağabilir miyiz? Çünkü bugüne kadar Türkiye'de sağılamadı, yapılamadı. Bunu yapabilir miyiz? Yapmış olduğumuz araştırmalar bunu da kapsıyordu. Şunu da hiçbir zaman unutmayın. Ben tek kişi değilim arkadaşlar. Büyük kalabalık bir kadrom var, bir ekibim var ve her geçen gün daha da büyümeye devam eden bir uzman kadroyla çalışıyorum. Beraberim. Evet, görünen yüz benim, başlarındaki kişi benim ama bu projede, bu kapsamda arkamda çok fazla destekçim var. Eğer siz de hayvanlarınızı doğru beslemek istiyorsanız, eğer siz de bu genetik kapasiteye sahip hayvanlardan edinmek istiyorsanız o zaman bizimle mutlaka irtibata geçin.
Bununla alakalı sizlere şu an ekranın hemen altında yazıyorum. yasin et yasin eymen çelik nokta com adlı mail adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Anında sizlere geri dönüş, telefonla geri dönüş sağlanacaktır. Bu konuda ihtiyacınız olan bütün yardımları seve seve sizlere vermeye hazırız arkadaşlar. Beslenme ile alakalı videomuzun sonuna geldik. Teknik detaylarına inmeye çalıştım. Biraz olayın anlaşılabilir olmasını istedim açıkçası. Önümüzdeki haftalarda bir, bir önceki videoda bahsetmiştim aslında. Ee, Avrupa bu yüksek genetik kabiliyete nasıl çıktı? Biz sürekli Avrupa'dan hayvan mı getireceğiz? Yoksa biz Türkiye'de gerekli çalışmaları yaptığımızda biz de kendi üstün genetik kabiliyetli hayvanlarımızı oluşturabilir miyiz? Tabii ki de oluşturabiliriz. Bununla alakalı üniversitelerle yürüttüğümüz müthiş çalışmalar var. Onları anlatacağım en kısa zamanda. Aynı zamanda da arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Damızlık üretimi yapıyoruz, kuzu üretiyoruz. Bunların erkek olanları maalesef ister istemez büyük bir kısmı kesime gidiyor. Peki o zaman bizim koyunlarımızın geneli dişi doğursa, yüzde sekseni yüzde doksanı dişi doğursa nasıl olur? Muhteşem olmaz mı? Gerçekten de muhteşem olacak. Bununla da alakalı müthiş çalışmalarımız var. Bundan sonraki videoda bu teknik detaylardan bahsedeceğim. Neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Önümüzdeki yıllarda bizleri neler bekliyor onları anlatmaya çalışacağım. Çok heyecanlıyım. Çok güzel çalışmalar var. Ülke hayvancılığımıza bir nebze de olsa faydası olacak güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar eğer canlı yayın açmamı istiyorsanız yorumlarda canlı yayın açmamla alakalı isteklerinizi belirtirseniz en kısa zamanda canlı yayın açarız. Anlatacak çok şey var. Belki bazılarını canlı yayında özelden paylaşırız. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.